Kazakistan'daki Uluslararası Türkistan Havalimanı'ndan ilk dış hat uçuş İstanbul'a yapıldı. Haftada iki kez gerçekleşecek uçak sefer sayısı kademeli olarak arttırılacak.
Kazakistan'ın Türkistan kentindeki havalimanından uluslararası uçuşlara başlandı. Türk şirketlerinin imzasını taşıyan yeni havalimanından ilk yurt dışı uçuş İstanbul'da gerçekleşti. İki şehir arasındaki uçuş için yüz yetmiş altı bilet satıldı. İlk uçuşun açılış törenine şehir valiliği ve Türk şirketlerinin temsilcileri katıldı. Uçuş biletlerinin fiyatı yaklaşık yüz dolar. Türkistan ve İstanbul şehirleri arasındaki uçuşlar haftada iki kez cuma ve pazar günleri yapılacak. Sefer sayısının kademeli olarak arttırılması ve her gün sefer yapılması hedefleniyor. Uçuşlar sıhhi ve epidemiyolojik gerekliliklere uygun bir şekilde gerçekleşecek.